Size bu videomda Âşık Paşa ve Aşık Paşazade'nin hayatını anlatacağım. Âşık Paşa. Doğum tarihi 1272, ölüm tarihi 3 Kasım 1333'tür. Kimliği 1272 yılında Kırşehir'de doğdu. Baba İlyas'ın oğullarından ve Konya'da 6 ay hükümdarlık yaptıktan sonra sultanlığı Karamanoğulları'na bıraktığı söylenen Muhlis Paşa'nın oğludur. Mutasavvıf bir aile geleneğinde yetişmiştir. Eserlerinde tasavvufun etkisi büyüktür. Dindar birisidir ve bu nedenle eserlerindeki tasavvufun yönü yanı sıra yoğun biçimde dini motifler mevcuttur. Eserlerinin ve düşüncelerinin önemli bir yönü de o dönemde Türkçe'ye verdiği önemdir. Çünkü o dönemlerde Türkçeden çok Arapça ve Farsça'ya değer verilmektedir. Şair bunu kınar ve eserlerini Türkçe ile kaleme alır. Kırşehir'de yerleşen Muhlis Paşa'nın 3 oğlundan en büyüğü Alaaddin ed-Din Ali'dir. Bu yüzden Alâ ed-Dîn Ali Baş Ağa yeni en büyük kardeş olarak tanınmıştır. Baş Ağa adı zamanla Beşe, sonra da Paşa olarak söylenmiş, şiirlerinde aşık mahlasını kullandığı için de asıl adı unutularak Âşık Paşa adı her tarafta ün yapmıştır. Yaşamı. Âşık Paşa dini ve tasavvufi bilgileri Kırşehir'de Şeyh Süslam'da öğrenmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu yıllarında babası ile birlikte Osman Gazi'nin yanında hizmet görmüştür. Orhan Gazi'nin Osmanlı İmparatorluğu'nun başına geçtiği yıllarda Kırşehir'e gelerek baba ocağına yerleşmiştir. Âşık Paşa, Kırşehir'deki ahilerin büyük saygıyla bağlandıkları bir mürşit olarak çevresindeki Oğuzlara dostluk ve kardeşlik ilkelerini aşılamış, onlara yalın Türkçe ile Yunus tarzı ilahiler söylemiş ancak Yunus kadar başarılı olamamıştır. Eserlerini Türkçe ile yazan Âşık Paşa, aruz ve hece ölçüsüyle söylediği dörtlük ve gazel biçimindeki ilahilerinin yanı sıra kimi hikayelerde kaleme aldı. Kırşehir'de 3 Kasım 1333 tarihinde mezarı üzerine türbe yapılmıştır ve türbe ziyaretgahı haline gelmiştir. Âşıkpaşazâde. Âşıkpaşazâde Derviş Ahmet Âşıkî doğum tarihi 1400 Elvan Çelebi Mecitözü Amasya'da doğmuş, ölüm tarihi 1484 Vefai dervişi ve Osmanlı tarihçisidir. Asıl adı Derviş Ahmet ve mahlası Aşıki'dir. Fakat büyük dedesi Âşık Paşa olduğu için Âşıkpaşazâde adıyla alınmaktadır. Hayatı.
Hayatı hakkındaki bilgiler sadece yazmış olduğu tarihte belirtilmiştir ve elimizde hayatına dair başka bir bilgi bulunmamaktadır. Yazdığına göre yaklaşık 1400 yılında Amasya Sancağı'nın Mecitözü ilçesinde Elvan Çelebi köyünde bir Vefai tarikatı tekkesi şeyhi olan babasının evinde doğdu. Küçük yaşlarını tekkede geçirip burada eğitim aldı. Sonra çok gezip gününün tanınmış kişileriyle tanıştı. Bir müddet Geyve Yahşi Fikik yanında kaldı. Osmanlı Devleti'nin 1402'de 1403'e kadar ve 1413'e kadar süren Fetret devrinde bazı önemlere olaylara şahit oldu. 2. Murat devrinde Düzmece Mustafa isyanını şahsen yaşadı. Sonra Konya'ya gidip orada Sadreddin Konevi zeviyesinde yaşayıp Şeyh Abdüllatif El-Kudüs'de müdirilik yaptı. 1437'de Hicaz'a hacca gitti. Hacdan dönüşte bir müddet Mısır'ı ziyaret etti. Sonra Balkanlara dönerek Üsküp'teki Paşa Yiğitoğlu İshak Bey'in himayesinde yaşadı. Bu sırada 2. Murat'ın Balkanlarda yaptığı bazı askeri seferlere katılıp ondan şahsen iltifat gördü. 1457'de 2. Mehmet'in şehzadeleri Mustafa ve Beyazıt'ın sünnet şenliklerine katılmak için Edirne'ye çağrıldı. Sultan ona iltifatlar ve ihsanlar bahşetti. 1469-70'de kızı Rabia Müridi Şeyh Seyfit Vilayet ile evlendirildi. Hayatının sonunda doğru ünlü tarihi olan Âşıkpaşazâde tarihi olarak bilinen Tevarihi Ali Osman adlı tarihi yazmaya başladı. 1484'te yaşı 85'e vardığında bu tarihi bitirdi. Büyük olasılıkla bu tarihten hemen sonra öldü. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videoların devamını takip etmek için abone olmayı unutmayın.